<laughs> Çok sevimli bir kardeşimiz yazmış. Yani bu ahir zamanda Mehdi devrinde bunlar olacaktı. Mesela diyor ki kardeşimiz, 3 gün sonra hepiniz göreceksiniz diyor. Mehdi geldi diyor. Hadi diyor gözünüz aydın Muhammed Bülent Zoroğlu diyor. <laughs> Mesela kardeşimiz. Mesela bak bu uslup mesela bir şahsa diyorsa ki bu Mehdi diyorsa arkadaşımız küfre gitmiş olur.
Evet.
Yani tecdidi iman yapması lazım. Yeniden la ilahe illallah Muhammed Resulullah deyip yine tecdidi iman yapması lazım.
Evet.
Ama yani bu Mehdi'nin çıkış alametleridir. Yani sahte Mehdi'lerin çıkması, yalancı Mehdi'lerin çıkması, alenen Mehdilik iddia edenlerin çıkması Mehdi'nin çıkış alametidir.
Evet. İnşallah.
Mesela Allah bak gece vakti bize bir alamet daha çıkarttı.
Evet.
Mehdi'nin çıkış alameti.
Maşallah. Evet.
Harikadır yani.
Maşallah.
<laughs> Ama yani bize Mehdi'den bahsetme diyenler daha değişik bir varlıktan emir alıyorlar. Haberleri yok.
Evet.
Biz Peygamberimizin mucizelerini anlatacağız. Mehdi ile ilgili mucizelerini anlatacağız.
İnşallah.
Ahir zamanla ilgili mucizelerini anlatacağız.
Evet.
Deccal ile ilgili mucizelerini anlatacağız. Sus anlatma diyenlerin mürşidinin ben kim olduğunu biliyorum.
Evet.
<laughs> Herkes de biliyor yani böyle.
İnşallah. <laughs>
İnşallah.
İnşallah.
Öyle bir şey yok. Yani ben o varlığa karşı mücadele veriyorum zaten.
Maşallah. Evet hocam.
İnşallah. Yerden yere vuruyorum yani.
Evelallah.
İnşallah.
İnşallah.
Evet.